Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ve arkadaşlar e, oyun videosu olarak kanalımın yani kanalımda oyun videosu olarak ilk videom arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Tokilere doğru atlayış yapalım. School'da adam, School'a çok adam geliyor zaten. Bir de yakınından da geçtiği için gelen çok. Ne ara silah buldunuz lan? Anlamıyorum ki. Adam, adam yok. Niye? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere benim adım H S Muzo. Yani arkadaşlar e, biz bir takımız arkadaşlar. Adımız H S. Takımda üye olanlar H S İrfan, H S Ghost, H S Usta, bir de ben. Yakında onlarla da video gel, e, gelmeyi düşün, yani onlarla da video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle gelecek. Bu arada çatışma sesi yok. Çok tuhaf. Hemen lootumuzu yapalım. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar alanın ortasında olduğu için bir de burası School, yani Tokiler. Yani burası çok kalabalık olacak. O yüzden hemen lootumuzu yapalım. Bu arada yeleğim bile yok ya. O ne kar doksan sekiz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir başlangıç yaptık. Kar doksan sekiz ama keskin şeyim, keskin nişancı olsa ne olacak? Pompikle dolanıyoruz yine de. Ben pompikle hiçbir şey yapamıyorum. Hemen lootlanalım ya. Lootlanalım çünkü herkes buraya gelecek. Birazdan burası kaynar. Evet. Aldım. Takip. Allah'ım. U M P. Süper abi. Yani süper dediğim kötü de idare eder. Bu ne? M on altı. Almayacağım abi. Az da olsa böyle seri bunun gibi silah lazım bize. Yani bir M dört yüz bulaydık. İyiydi. Aa, dikey tutamaç süper oldu. Çık yukarı.
Hadi hop lan. Arkadaşlar hala yelek bulamadık. Bu bizim için biraz sıkıntı. Hemen şuraya içeri girelim. Yukarı yukarı yukarı. Kalp ses. Ses mi aldım be? Bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş olabilir. Bu arada yelek. Bir seviyede olsa arkadaşlar yelek önemli. Yine de bir seviye yelek daha ne istiyorum ben? Aha uzatılmış. Aha sıkıyorlar valla. Lan. Kilimi çaldı ya. Süper abi. Çok güzel. Bir başlangıç. Ama çıkma. Bir sorun oldu. Adamın leşi yok lan. M K. Mutant. Mutant. A K var, alsam mı? Bilemiyorum, almayacağım. Güzel bir başlangıç yaptık sayılabilir arkadaşlar. Tokilerde kalsam mı ya? Alana göre oynayacağım. Tamam abi, Tokilerde kalalım. School'a hiç girmeyeceğim. En azından Tokilerin avantajı var arkadaşlar. Burada daha çok saklanma alanı falan var. Bu arada üst seviye çanta. Bu çok güzel oldu. Aa, yani nişanga buldum arkadaşlar. Size göstereceğim. Bakın böyle ya. Bir anda böyle oluyor. Tut tut tut. Bu dört x falan yani ee, şey yapan hani şey atıyorlar sprey, ha, sprey atanlar için çok güzel bir e, eklenti olmuş. Burada uçakta geçiyor. Daha adam gelmiyor mu? School'la bütün adam olması lazım ama. Du, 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 du. Hiçbir şey yok. Bu ne? Abi nasıl bir şey olmaz? Abi benim yelek bulmam lazım iki seviye ya. Ama güzel baydım abi. Bu da bot gibiydi ya. Ama sanmıyorum. Fazla sanmıyorum yani. Bot oldu. Ses mi aldım?
Koş abi, koş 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 koş. Abi ilk girdiğim mi? beş elli altı vardı ya. Olmazsa alacağım onu. Hı? Arabayı alıp Roza'ya geçelim. Arkadaşlar ben burada adam bol olur diye atladım. Hiç adam yok. Spor salonunda bir bakacağım da öyle gideyim. Evet. Hı? Abi ben niye böyle ses alıyormuş gibi hissediyorum? Ayarlardan falan mı acaba? Tava. O beş elli altı. Güzel. Gidelim hadi. Ya drop kovalayacağım ya. Sen niye uzak yaşıyorsun ki? Kovalamam mı istemiyorsun? Ee, at. Ama atman lazım. Atmadı. Abi, attı. Drop'a girelim. Arkadaşlar ben bir yerde gördüm. Burada gizlim. Siz mi? Hmm. Abi tamam. Gördüm. Dümdüz. Dimdik gidecek dimdik. Adam adam adam. Aa, onu alırım aklını. Bu adamda da Scar var ya. Büyük ihtimalle bottu. Ama beni yolumdan şaştı ya. Benim bir iki x bile olsa dürbün bulmam lazımdı. Kötü oldu. Drop'tan bir daha ve bilemiyorum nereye attı ki. Abi sen, sen drop seni buraya attı biliyorum. Araba sesi. Aldım. Aynen orada. Geliyor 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 geliyor. Hayır. Allah. What?
Vay vallahi. Tamam. Ana salak atladı lan. <laughs> Oha. Vay vallahi. Ana. Adam atladı ki intihar etti. Bu neydi la? Böyle bir bal olamaz ya. Beni gören adam intihar etti. Aa, drop, yeni drop, yeni drop, yeni drop. Aa, dürbünüm yok ama. iki x'im bile yok. Holo var. Abi. Garanti adam adam geliyor drop'a. Hatta ses bile aldım ya. Galiba. Aynen. Attı vallahi drop'u. Uzaktan keseceğim. Diyeceğim. Lan dibine gelmişiz drop'un ya. Öldüm abi, garanti biraz sağlam mı istemem? Bilemedim. Drop'a uçacağım. Ana kimse gelmemiş, süper. Lan nerede aldınız ya? Almışlar. Ha? Ya vay vallahi ya. Ne işin var senin burada? Sen mi aldın bunu? Silah sesi. Aha. Aşağıda çatışma var. Ya araba. Oo, bana deniyor, bana deniyor. Aks, aks, şu an arkadaşlar aksiyonlu bir maç geçiyor. Bomba geldi. Gördüm.
Oo, bana deniyor, bana deniyor, bana deniyor, bana deniyor ama deneme. Hayır. Hayır ya, hayır ya. Ama ulan TikTok. Tüh. Evet arkadaşlar. Öldük. Evet arkadaşlar, bir videomuzun son, daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Bye bye.